Etmeyin. Oğlum banlanmayalım. Mert abinin TikTok videosunu izledim mi bilmiyorum. Durun bir dakika, bir ses kapatıyorum. Aranızda crash yiyen oldu mu yayın izlerken? Allah'ım çok cringe'leneceğiz ya. Baştan söyleyeyim. Bu izleyeceğimiz içerikleri dalga geçmek için dalga geçeceğim lan.
Yalan. Kıskan TikTok'ta pis yorum at. Size veremem prim oyalan. Benden uzakta durup oyalan. Bunu duyunca
Hayır abi, yani bazıları o kadar cringe ki harbiden yani. İnsan evladının yapmaması gereken şeyleri yapanlar var ya.
deme vayalan.
Bak kendi başıma triggerlandım şu an.
Kıskan YouTube'da pis yorum at. Size veremem prim.
Arkadaşlar bana diyorlar ki sen bu gözlüğü kıramazsın. Bu gözlük üç yüz lira diye kıramazsın diyorlar. Hadi izleyin o zaman.
<laughs> Kıramadım amına koyayım.
Yo. <laughs> Evet. Yok artık. Belki. Evet.
Dur dur dur. Sakın geçme. Biraz yaklaş. Biraz daha yaklaş. Biraz daha yaklaşır mısın lütfen? Çünkü sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Ama sen çok tatlısın.
Neden ya?
Bakın, bakın, güzelliğime bakın. Sizde olmayan asalete bakın. Yapın, yapın, fesatlık yapın. Sizde
Ella, ella, ella que me lo ponga pa' atrás, tra, tra, pa' tra, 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 pa' tra, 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 pa' atrás.
Ne diyeyim ki ben şimdi ya? Yorum yapılacak da bir şey yok ki arkadaş. Yani dil atan bir dayı var. Sağda va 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 diyen <laughs> kadın var. Şevki abi ne yapıyorsun ya?
Lan bu ne böyle lan, bu neyin nesi ya? Allah Allah. Ecit mecit şeyler beni buluyor lan. Cart curt bu dondurma gibi böyle. Bu ne böyle ya? Bir bakayım.
Bir tadına bak lan kanki.
Bir bakayım bunun tadına. Ha yumuşacık vallahi lan bunu yiyse lan.
Beğendin mi?
Lan bu neyin nesi böyle lan?
E ne bunda bir şey yok.
Aa, dondurma. Nedense bu hayatta çok sevdiğim şey. Yalamayı sevdiğim çok çok şey.
<laughs> Yalamayı sevdiğim çok şey.
Aa, dişim yok.
<laughs> Ya dayı.
Aha, dişim yok.
Dayı ne yapıyorsun dayı?
Adam gitmiş pahalı araba almış, herkesin gözüne sokuyor. Valla ben hayatta sokmam. Lüks olduğu bile anlaşılmıyor.
Şimdi bak bu dayı belli taşak geçiyor.
Markası belli olmuyor. Adamlık budur işte. <laughs> Velhasıl kelam görgüsüz olmayın. Ya
Sen
Yürü be. Sonuna kadar hak veriyorum. Sonuna kadar hak veriyorum. Aklıma da her logo gördüğümde bu böyle közcü tipinde kolunda saat, e, Instagram'a atılan o böyle karartma efektiyle direksiyon tutulup ya da böyle bir radyoyu çekerken e, ama radyoda ne çaldığını çekerken arabanın logosunu da gösterme açısıyla vurgu yapılan içeriklere çok tilt oluyorum. Görgüsüz olmayın.
soyadımın Şirin olduğuna bakma. Yeri geldiği zaman milletin canını o kadar çok yakarım ki. Aklınız şaşar.
I got supplies.
Ara...
Evlerinde lambaları yanıyor. Göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Evlerinde lambaları yanıyor. Göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor.
Ben logoyu mu çekiyorum? Amına koduklarım. Beni niye dik? Ne? Sen benim chatime küfür mü ediyorsun lan? Sen de yapıyor musun lan onu? Mert yapıyorsan senin ben ta ağzına sıçayım. Bir dakika gel bakayım sen mi ya? Hayırdır lan?
Efendim abi.
Hayırdır?
Ben logo mogo çekmiyorum. Ben sadece müziği atıyorum yani. Ben beni etiketlediler, o yüzden onlara küfür ettim.
Hiç attı... Aa, <laughs> niye etiketlediler? Demek ki yapmışsın ki etiketliyorlar amına koyayım.
Hayır, boş yapıyorlar ya. Ben ne zaman logoyu çekip atmışım? Görgüsüz müyüz biz?
Bir dakika dur şöyle anlarız. Mert'in arabasının markası ne?
Markayı anlarlar abi, o zor bir şey değil ki.
<laughs> Şaka yapıyorum lan. Dur bakayım bir chat'e sorayım.
Buna koduklarımı ezberlemişler.
<laughs> Mereles. Ya Mereles vardı bir tane ya. Dur bir dakika. Hatırlıyor musun onu Mert?
Melit Melit.
Hayır hayır.
<laughs>
Mercedes satmak iste almak isteyen miydi?
Ha, Melit Melit.
Ha. <laughs>
Alo merhaba. Abi bize bir meres lazım ya. Meres meres. Araba araba. Seni aradım. Sa seni aradım. Seni aradım seni. İnternette araba araba var. Ee, meres var meres. Seni aradım. Seni aradım meres meres.
Ya it...
Araba alacağız biz. La bir meres alacağım meres meres.
Labi Labi Mereles olacağım.
Ha. Ee, ne, ne kadar satıyorsun? Ne kadar satıyorsun? Alo ne kadar satıyorsun? Ne kadar, parası ne kadar? E, ne kadar satıyorsun? O araba ne kadardır? He. Çok. Üç buçuk. Üç buçuk, üç buçuk. Oluyor mu, olmuyor mu? He. Urfa, Urfa. He. Dört olsun.
Neyse aklıma geldi. Evet Mert, senin bu arada bir şaka bir yana Mert'in böyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Adam sonradan böyle görgüsüzlükler olan bir adam değil arkadaşlar. Yedirtmem yani. Değil mi Mert kardeşim?
Eyvallah abi. Ben yani müziği atıyorum. Müzik benim amacım. Yoksa
Hiç peki müziği atarken böyle logoyu gösterdin mi?
Allah Kur'an'ı bir kere bile yapmadım. O görgüsüzlük abi, ben kime neyi kanıtlayacağım da şeyi göstereceğim, evet.
Ya bu arada bak şimdi görgüsüzlük değil. Yani şöyle. Sen gerçi...
Bence görgüsüzlük abi. Videoyu çekerken şimdi birden Mercedes logosunu çekmek, bunu yapan varsa görgüsüzdür benim gözümde.
Hayır oğlum. Bak. Bu, bunu bilerek yapı, bunun bilerek yapılması görgüsüzlük zaten. Yani hani ne olmuş yani? Hani bu bu arada sadece araba lüks olduğu için değil. Genel olarak yapmak zaten komik. Ben gülüyorum ya, ne bileyim böyle gözüne sokmalık, bak ben buna biniyorum, ben bunu kullanıyorum diye. Ee, ama Mert yapmaz öyle bir şey.
Yok ya, yapmıyorum abi. Bak, kanıtlarım bir buçuk yıllık bunların arşivi duruyor Instagram'da.
Mert abim candır, gerisi hikaye demiş kardeşim benim.
Eyvallah kardeşim.
Neyse. TikTok cringe o videoya devam ediyorum bak.
Hadi iyi seyirler abi.
Hadi mucuk gelirim yine.
Bizim kimseden çekindiğimiz falan yok. Unutmayın ki kral olsanız kraliçeyi sikeriz.
Siz ölmeyi bayılmaz zannediyorsunuz. Ben sizi de biliyorum. Stajyer mafyalar. Çat çat.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olur.
Benim abim bir çiğ köfteci.
Ee ne olmuş?
Seni dürüme sarıp yer.
Olamaz.
Çiğ köfte yer misin?
Hayır.
Çiğ köfte yer misin?
Hayır.
Yemezsen yeme, ben yerim.
Ağzı kapalı olan
<coughs> Bu arada reisi görüyor musunuz reisi? Az önceki TikTok'ta hiçbir şey anlamadım.
Antep fıstıklarını bile çöpe atıyorum ben. Kimsenin tribini çekemem canım. Net.
Gönül dağı yağmur yağmur boran
Reis ama atılmaz ki o da ya. Canım çekti şimdi.
olunca.
Orhan Kaya. Yok nimet şeyi yapmayın. Nimet ayrı konu da. O da atılmaz yani.
Ben zengin bir koca bulacağım kendime. Senin gibi ne olacağı bilinmeyen biriyle evlenir miyim hiç?
<laughs> Ya teyze... Gülbahar abla yapma.
Gülüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman. Devam ki.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
Kafasına mermi yerken elindeki sigarasını bırakmayan adam size vatanını mı bırakacak? Gökteki kartallara, yerdeki aslanlara, dağdaki bozkurtlara selam olsun.
Ona yok. Bak seni bir daha uyarmayacağım. Kuzenimle düzgün konuş. İstanbul'a getirttirme beni bir daha. Akıllı ol.
Oğlum TikTok'tan racon mu kesiyorlar? Videolarımda oynayacak manken gibi dansöz arıyorum.
Videolarımda oynayacak dansöz arıyorum. Şöyle manken gibi videolarımın izlenme oranını bayağı bir arttıracak, oynamasını bilen dansöz
Sen beyaz atlı prensi beklersin ama seni almaya siyah pas atlı aşiret çocuğu gelir delal mı?
Yo. <laughs> Evet. Yok artık. Belki. Evet. Yedi.
Engo Baki. Bunlar güzel değil ya. Dur.
Help!
Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın ya. Vallahi yapmayın oğlum. Bunları yarın öbür gün üç beş sene sonra izlediğiniz zaman ya da birileri böyle işte YouTube'da gördüğü zaman olmaz ya. Gerçekten yabancı TikTok'ları inceliyor musunuz hiç? Yabancı TikTok'larda bunu yapanlar illaki vardır ama yabancıdan kastım öyle daha çok Avrupalılar, işte Amerikalılar. Ben onlarda genelde denk geldiğimde ya da onlar sunuluyor. Biz bunları gereksiz mimleyip gereksiz reklamlıyoruz belki de. Hani kendimizi daha çok rezil etmek için uğraşıyoruz. O ayrı bir tartışma konusu da. Bize dalga geçmek için yapıyorlar. Peki şeye ne diyorsunuz? Hani bunlarla dalga geçmek için de bir yandan da çekeyim atayım bir yandan da aynı şeyleri yapma usulüne ne diyorsunuz? E şimdi ben TikTok hesabı açıp bunların mimlerini, bunların böyle dalga geçeceğimiz detaylarıyla kendim çekip yapıştırsam. Ama bir yandan da hani anladın mı? E altmışta oluyorum işte, hem taşak geçiyorum hem de atıyorum misali. Bunu da yapan çok kişi var. Rraenee'nin Rraenee'nin TikTok'u mu var lan? Çok iyi olur reis. Yaptın mı lan böyle bir şey? Ya abi kime laf soksam bizimkilerden <laughs> çıkıyor ya.
Pakize. Aşkın birbirine Pakize.
Pro, profil linkini atsana Mert.
Köpürt beni Pakize.
Bunu asla unutma. Ben şiddete eğilimliyim. Eğilimler, eğilimler, kafamın içinde eğilimler, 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 kafamın içinde eğilimler.
Look at me now. Look at me now. Oh.
Bu çocuk var ya tek yumrukla amel defterimi kapatır benim ha.
I'm getting paper. Look at me now. Oh, look at me now. Yeah.
Lego. Yellow model kid, yellow bottle sipping, yellow Lamborghini.
Ben etkilendim. O ne lan? Oğlum boş yerler kalmış.
Randy Orton slithering. Oh, watch out, watch out, watch out, watch out! K O! Here's the cover.
Merhaba. Bu, bu video keşfete düşene kadar ağlayarak video atacağım. Çünkü çok yani bok gibi her şey. O yüzden lütfen gidip beni takip eder misin?
<laughs> Ya bir siktir git ya. Yok artık. Ya takipçisi de benim bu kadar kötüsü.
Merhaba. Bu, bu video keşfete düşene kadar ağlayarak
Bu arada kızlar böyle rol yapabiliyor bak. Görüyor musun? Rol bu ha. O bak şu mimik ve ağlama sesi TikTok bittikten sonra normale dönüyor. Çok ciddiyim bak. Çok güzel yapabiliyorlar ya bu R P'leri. Yani sıkıştığı yerde kadın hemen bu moda geçiyor ya. Sen de böyle kendini suçlu hissediyorsun. Mükemmel özellik.
video atacağım çünkü çok
Ha, gerçekten beni sevdiğini düşünüyordum. Ama bu saatten sonra hayır asla asla tamam. Bak içeri git. İçeride böyle yüzü değişecek onun böyle <laughs> olacak. Net.
yani bok gibi her şey. O yüzden lütfen gidip beni takip eder misiniz hesabıma girip?
Bu arada makara geçmiş de olabilir. Kızın günahını almayalım.
Çünkü hesabımı kapattı Instagram ve yapabileceğim hiçbir şey yok. Ve her şeyim gitti yani. Her şeyim gitti. O yüzden lütfen beni takip eder misiniz Instagram'dan? Te- teşekkür ederim.
Abla ne yaptın? Squat'ı sen mi buldun, keşfettin?
Devlet memuru olmasak da hak edene hakkını veriyoruz ha aslan.
Yeter.
Arkadaşlar,
En sevdiğim, en sevdiğim şey kuru yemiş. Bayılıyorum.
şu lollipop'un adını
Bir daha izle ablaları. Ne yapacağım bir daha izleyip?
bilen var mı? Ha? Şu lollipop'un adını neyse yoruma yazabilir misiniz lollipop'un adını?
Lollipop ne abim? Oh soslu soslu.
Bir şey diyeceğim. Herkes bu efekte güzel olur. Ben niye uzaylıya benzerim? Bu rengi de deneyim. Abi uzaylıya benzerim.
Jona Jona yo Jona dela Jona wallahi yo Jona. John yo ta yo piduti taswatanina. Yine mi güzelim ya? Kapat kapat çekemeyenler vardır.
Götünüz ayrı, başınız ayrı oynuyor. Bu işin sonunda Nobel yok, pamuk var ha.
Bu sodayı Amerikalılar patlatsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama Türk'ün Türk'ü şimdi bunun içinden geçecek, iyi izle.
Bu çocuğun adı neydi? Bunun bir tane videosuna denk gelmiştim geçen gün. Adı neydi onun?
Merhaba arkadaşlar, The Base kanalına hoş geldiniz. Çok uzun zamandır sosyal medyada konu olan, gündem olan, insanların merakla beklediği bir
Bu YouTube'daki birbirine boks maçı teklifleri ne zaman bitecek acaba?
boks maçı vardı. Normalde arkamda görmüş olduğunuz sahnede
Kurgu. <laughs> Hadi canım.
Hayırdır? Dedi hayırdır oğlum falan filan dedi. Ondan sonra ben dedi
Dizi karakter şey
Oğlum bu ikisi arkadaş değiller mi zaten?
teklifi gelse kabul ederse ben adı şerefsiz evladıyım.
ya
Ben prestijime her zaman önem veren bir insanım, anladın mı? Sizin gibi amına koyayım gitmiş ikinci, üçüncü sınıf kırık fenomenlerle bir dizi çekiyorsun. Sanıyorsunuz ki bir şey olacak. Sen bana çıktın insanların karşısında dedin ki ben bu maçı çıkacağım sana elimi öp.
Çok öksürüyorum ya.
bunları prim için yapıyorsun.
Böylece ya ring burada abi, ring kaçmıyor. Ben de buradayım, kaçmıyorum. Sözleşmem bittiği zaman ben köküne kadar buradayım abi. Bu maç olacak. Bak burada bu
Mesela şunu niye demiyorsun? İki gün sonra olmuyor böyle şişirerek olmuyor kendini.
kendini sorgula mesela. Ya ya bak ya Behzat bak.
Bu işler kendini şişirerek olmuyor. Bu işler böyle pompa gibi kendini şişirerek olmuyor dostum. Bu işler bu işler cesaret işi.
Onu maça çıkmadan göremeyiz abi.
Bu işler bu işler cesaret bu işler cesaret işi.
Onu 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 maça çık onu maça çıkama onu onu bak onu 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 maça çıkmadan bilemez.
Sen şu ringe çıktığında, sen şu ringe çıktığında, sen şu ringe çıktığında, sen şu ringe çıktığında, sen bir şu Madem siktimin şu yumruğunu vurmak istiyorsun bana, tamam mı?
Ya kardeşim.
Bana şu yumruğu vurmak istiyorsun ya. Gel o zaman şuraya çık.
Ya baba bak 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 bak.
Gel o zaman şuraya çık. Oğlum indir elini bak.
Oğlum.
Bak gel o zaman şuraya çık diyorum. Madem şu yumruğu vurmak istiyorsun bana. Bak bana madem şu yumruğu vurmak istiyorsun.
Otur otur.
Otur. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel lan gel. Gelsene.
Dur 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 dur.
Gel. Dur dur.
Neymiş biz mahallemizdeki kızlara laf attırılmışız. Neymiş biz mahallemizdeki kızları koruyamazmışız. Siz de bunu nerede biliyorsunuz? Bizim gibi namuslu erkekler burada dururken. Siz benim Giresun kızına nasıl laf edebiliyorsunuz?
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
İyi bir Antep armudu bulur, sana beddua ettiririm oğlum. Uğraşma benimle. Yeri.
Hazır mısın? Abi bu nasıl bir yaratıcılıktır ya? Oğlum direkt Gaye Sökmen Ajansı aldırmak lazım.
<laughs> Amına koyayım. İşte gördün mü? Yumruk ulaşmadan darbe yediren tek adam.
I got supplies.
Bana bak lan kapçık ağızlı. <laughs> Ez deli deli ne güzel söyledim öyle. Şimdi çıkmış demişsin yani benim için.
Siz ateş istersiniz, biz de cehennem olur geliriz.
Vakit az biri sürsün sürsün. Bagajda son ses Müslüm baba. Hayaller dağlara sürgün. Yedi. En güzel onlara
İşte tam bir Saru Mahallesi.
Özlem sana tahliye var gözün aydın.
Siz ateş istersiniz, biz de cehennem olur geliriz.
Vakit az biri sürsün sürsün. Bagajda son ses Müslüm baba. Hayaller dağlara sürgün. Yedi. En güzel onlara gülün. Özlem sana tahliye var gözün aydın.
Yalnız arkada dönen müzik hep şey böyle o moda sokuyor harbiden. Ben onu hissediyorum yani. Saru'ya da TikTok çekelim rolde.
Sel gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır.
Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta her
Reis.
Baba selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Errim lan size. Şimdi uzun süredir bir vardım bir yoktum. Bir oldum bir olmadım vesaire. Bundan sonra sürekli buradayım Allah'ın izniyle. Her gün video atacağız. Güzel şeyler yapacağız. Tekrar buradayız.
Arkadaki arkadaş ne abi?
Bomba gibi geliyoruz baba. <laughs>
U- Utku telefonu yapayım bir TikTok. Yapsana lan. Yapsana oğlum. Çok güzel olmaz mı? Kim Klaf lan? <laughs> Klaf alakası yok. Çok iyi olmaz mı? Millet kendi emekleriyle çekiyor. En azından cuk oturur. Hayır hayır, server'ın telefonunu Almira.
Bomba gibi geliyoruz baba. <laughs>
Seviyorsan seviyorum ve zamanımı harcama, ümüğünü sıkarım ha. Ümüğünü sıkarım ha. Kendine gel.
Türkiye'nin kızları, Türkiye'nin kızları. Türkiye kızı? Hı? Sen nasıl beni kandırırsın?
Mahkum edilmeyecek kadar değerli, serbest
Kardeşim benim.
bırakılmayacak kadar tehlikeliyiz. Çünkü biz Urfalıyız.
Bayramınız mübarek olsun. Herkese iyi bayramlar.
Yorumlamıyorum ben. Size bırakıyorum yorumları. Ben tepki vermeyeyim şimdi. Ayıp oluyorsun. Sonra bu kişiler bana mesaj atıyor işte niye böyle yaptın? Ne yaptı mesela bunu yapmak için acaba? Far, sürdüm makyajını yaptıktan sonra muslukta da parmağını su mu döktü? Ya bunun bir hazırlığı var çünkü.
Ben geldim sana ama engeldi zaman. Kalbin buz gibi benden uzak. Anlattım derdimi bitiremedim. Ağladım ağladım hiç gülemedim. Son çare bu aşkımız.
Dalga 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 dalgalanıyor. Dalga dalga dalga.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapayana küfret. Neyini çalıp
Sen değil, siz gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksınız.
Sen orada ben burada, ben de özledim ben de, ben de özledim ben de. Resmin var şu an elimde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim ben de.
Ulan şu kadar neşeli olamadık be. Şu kadar neşeli olamadık arkadaş. Abi cringe seviyesi de artmıyor artık. Garip. Normalleştik herhalde ya. Yani ben yadırgamıyorum bu arada. Allah Allah. Ecnebi memes ne ya? TikTok'a devam edeceğim. Ben ilk izlediğim zamanlar derinden etkileniyordum ve hani hayret ediyordum. Şimdi böyle bana daha